Şimdi atölye çalışmasını yaptık geçen hafta. Atölye çalışmamızda bizi bedenimizle işbirliği yapmamız için aslında yönlendirdiniz. Çok da keyifli bir çalışmaydı ve önce beden ifadesini kullandınız. Önce beden. Şimdi zihinden ve çocukların beden potansiyellerini kullanmalarının öneminden de bahsetmiştiniz. Bunu bizim için açar mısınız? Hem değerli velilerimiz için hem öğretmenlerimiz için sizden rica ediyoruz.
Tabii ki şöyle, günümüzde dikkatlerimiz evet çok dağınık, yetişkin olsun, çocuklar olsun çünkü uyaranlar çok fazla. Ama bu uyaranların neler olduğuna baktığımızda bizim bedenimizi kısıtlayan araçlar, aygıtlar. Bedenden kastımız sadece mekanik olan işte kolumuz, bacağımız ya da iç organlarımız değil. Aynı zamanda duyu organlarımız da bedene dahil. Şöyle yaklaşmak istiyorum. Biz hep şundan söz ediyoruz. Örneğin çocuklara bir şeyi, işte stresten uzak dur, bir şey öğrenmek istiyorsan önce bir gevşe, zihnin rahat olsun. Ama baktığımızda çocukların ya da bizim fiziksel özelliklerimiz öyle bir gevşemeye çok da izin vermiyor. En basitinden çok uzun saatler masa başında oturmak, yetişkin olsun çocuk olsun, lenfatik sistemi olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü hareketsiz kalındığında lenfatik sistem çalışmıyor. Ya atık çalışmıyor. Aynı zamanda nefes çalışmıyor. Kalp, kardiyovasküler sistem yeterince çalışmıyor. Bunun oradaki sıralamayı değiştirilmesinden yanayım. Yani çocuklara çok fazla otur, kafanı bir yere topla. Tamam ama çocuğun vücudunda bir takım işaretler var. Zaten gelişme çağında bir çocuk. Ve o bedeniyle barışık olduğunda eğitimin de ve kendi zihni ve içsel gelişiminin de o oranda iyi gideceğine dair bir bugüne kadar hep tersini düşünüyoruz. Çocukları oturtmayı ya ve hani onların zihinlerine bir şeyler vermeyi bize çok aşılandı. Büyük oranda aslında bizler de okulda öyle bir eğitimden geçtik. Oysa ki hep şunu düşünüyorum.
İnsanlar bedenleriyle barışık olduklarında o zaman doğal olarak zihinleriyle de barışık olacaklar. Yani benim önce beden derken işte her şeyi unutalım, sadece bedenimize yoğunlaşalım değil. Bedenden başlayarak, beden nefesle ilişkili, nefes zihinle ilişkili. Hep bu bağlantıyı kurarak o dengeyi bulmaktan bularak diyelim, konsantrasyon daha artabileceğini düşünüyorum. Çünkü gevşe ama eğitim için gevşemenin ötesinde belirli bir gerginlik de olması gerekiyor. Yani bir ok gibi düşünün bunu. Oku gevşek bırakırsanız, o yayı gevşek bırakırsanız ok hedefe gitmez. Çok çekerseniz yay kopar, yine hedefe gitmez. Yani hep bu dengeyi korunması gerektiğini düşünüyorum.
Denge aslında burada.
Evet,
Beden, nefes, denge, bunların hepsi aslında konsantrasyona doğru giden bileşenler diyebilir miyiz?
evet, kesinlikle. Çünkü örneğin bakma kültürü geliştiremediğimizde, çünkü nesneler artık çok hızlı akıyor, değil mi? Cep telefonlarından, sosyal medyada. Oysa ki biz bir bakma kültürü geliştirsek bir geometri kavramını çok iyi algılayabiliriz. Belki o çocuklar ileride mimar olacak, mühendis olacak, sanatçı olacak, belki tıp doktoru olacak ama hangi meslek grubu olursa olsun bakma kültürü çok önemli. Boyut kavramı çok önemli. Bunun için de işte bedenin sabitliği ama rahat bir şekilde sabitliği, ağrı çekerek değil, gevşemek ama o hep dengede gevşemek. Yani kendimizi bırakarak değil, sert bir şekilde de değil. Çok optimum noktada ve belki de o anda çocuk bile kendi içinde keşifler yapacak. Çünkü aslında öğrenme dediğimiz olgu keşif. Pisagor'un teoremini 2500 yıl önce ispatlaması ya da keşfetmesi değil. O çocuğun yeniden keşfetmesi. Aynı 2500 yıl önce Pisagor hangi ruh haliyle keşfediyorsa. Böylece çocuğun kendi bedenini keşfetmesi, zihnini keşfetmesi, dış dünyaya dair olguları ve olayları keşfedebilmesi. Pratikler hep bunun üzerine kurulu.
Hı hı. Bu noktada şunu söylemek isterim aslında, bakmak evet çok önemli, ama uyaranlar da çok. Özellikle çocuklarımıza, öğrencilerimize görsel uyaranlar çok, ses olarak uyaran çok, aslında çevre kirliliği, görüntü kirliliği, ses kirliliği, bunların hepsi biraz engel oluyor sanıyorum. Bu noktada bize ne önerirsiniz?
Kendimizi <laughs> korumamızı öneririm çünkü
<laughs> Büyük metropollerde biraz zor oluyor. O zaman sizden öneri bekleyelim.
şöyle biz ona takıldıkça daha çok emileceğiz. Bu noktada etiketleme iyi bir teknik olabilir. Yani evet, bu ülkede bir takım işte kentleşme sorunları var. Evet, ses kirliliği, gürültü sorunu var. Ama bu sorunun baş edebilme yetisi de bizde var. Algıda seçicilik burada devreye girebilir. Bakarken bile biz çok görmek istediğimizi görüyoruz. Çok klasik bir söylem olacak. Kusura bakmayın ama negatife odaklanmamaktan söz ediyorum. Çünkü negatifin enerjisi o kadar kuvvetli ki hepimizi çeker. Bunu ben biraz şu virütik durumlara, mikrobik durumlara benzetiyorum. Bir hasta yüzlerce insanı hasta edebilirken yüzlerce sağlıklı bir hastayı sağlıklı yapamayabiliyor. Maalesef böyle bir durum. Yani burada korumaktan yana, yani enerji, biz onu tükettik, yeniden kazanmaya çalıştık değil. Zihinsel enerjiyi de koruyarak, örneğin bir şeyle mücadele veriyorsunuz, çok sinir oluyorsunuz. Sinir olmak değil mi? Çok sinirlendim, sinir oldum. Bu bir enerji. Enerji kaybı. Sonra sinir olduktan sonra dişlerimi sıktım, çenemi sıktım, boynumu sıktım, kendimi gevşetmeye çalışıyorum. Bundan söz etmiyorum. Mümkün olduğunca o stabil hali korumaya çalışmak. Yani çok yükselip çok alçalmamak. Belirli bir dengede durmaya çalışmak. Uç noktalara gitmeye. Gittiğimiz zamansa farkına varıp hep kendimizi bir dengeye getirmek. Bu. Çünkü biz ne kadar işte anne baba da olsak, yetişkin de olsak çocuklarla aynı gürültüye, olumsuzluğa, çevre kirliliğine maruz kalıyoruz. Ve tepkilerimiz de aşağı yukarı benzer olabiliyor. Dolayısıyla hayatın böylesiliği, evet böyle ve önce kendimi koruyacağım, bedenimi koruyacağım, sonra o sorunla akılcı bir şekilde baş edebilirim. Ama kendimi korumadan o sorun beni emdiğinde, yuttuğunda zaten onunla baş edemiyorum. Geliyor ama uygulaması nasıl olacak diyorsunuz, değil mi?
<laughs> Evet, benim bir sonraki sorum buydu. Yetişkinler belki biz öğretmenler, yetişkinler, ebeveynler biraz daha kolay farkında olabiliriz ama öğrencilerimiz bunu ilk etapta anlamayabilirler aslında. Dolayısıyla biz öğretmenler olarak veya ebeveynler olarak onlara da yardımcı olmak isteriz. O yüzden dinliyoruz.
İşte bu nedenle öğretmenlerin ve ebeveynlerin olaylara ve olgulara verdikleri tepkiler çok önemli. Çünkü bütün davranış kalıpları aslında günün büyük bir saatini çocuklar okulda geçiriyorlar. Ve konuşmaları dahil, oturup kalkmaları dahil her şey öğretmenden, o model aldıkları öğretmenden kaynaklanıyor. Bu nedenle öğretmenin içsel sağlığı, bedensel sağlığı çok önemli. Yani teknik bilgi, öğretmenlik bilgisi bunlar şüphesiz ama onların da ötesinde öğretmenin duruşu öğrenci için çok belirleyici. Kaldı ki veliler de öyle. Şimdi ister istemez tepki gösteriyor veliler, değil mi? Ben de hatırlıyorum. İşte büyükler bir olaya tepki gösterdiklerinde, olumsuz bir şey yaptıklarında ben de etkileniyordum. Vücudum hemen asit salgılamaya başlıyordu. Hormonlar çalışıyor, korku hormonu, heyecan hormonu, böbrek üstü bezleri çalışıyor. Bir anda savunmaya alıyor insan kendisini. Oysa ki hep onun farkına vararak, dediğim gibi bir takım yerine koymalar buna iyi gelebilir. Yerine koyma ne? Öfke enerjisinin yerine hangi enerjiyi koyabiliriz? Ve bunu fark etmek.
Biraz biraz itiraz edebilirsiniz. İtiraz edilebilecek çok nokta var. Diyeceksiniz ki trafik çok kötü, ekonomi çok kötü. Evet, evet. Ama hayattayız, sağlıklıyız.
Nefes alıyoruz.
Ama nefes alıyoruz. Ama işte başım ağrıyor falan. Baş bu ağrır. O zaman bir bardak su içelim, baş ağrısına iyi gelir. Hayatı zorlaştırmak değil burada. Aslında insanın hayatı zorlaştırması yani. Romalıların sözüdür bu, İngilizlere geçmiştir. Hayat kolay, onu insan zorlaştırır. Yani birbirine,
Hayat kolay, onu insan zorlaştırıyor.
evet. Life is easy, man makes it hard. Man makes it difficult.
Hı hı.
Yani kendi aramızdaki ilişkiler, birbirimizle ilişkilerimiz başka insanları da etkiliyor bir grupta. Değil mi? Bir toplulukta ben İstanbul'da olsun, gittiğim bir yerde olsun, insanların kendi aralarındaki iletişimlerini ve etkileşimlerini çok dikkat ederim. O da bir enerjidir çünkü. İletişim enerjisidir. Bizim kendimizle olan iletişim enerjimiz nasıl? Kendimize ah ya işte geçmişimizle örneğin çatışabiliyoruz. Değil mi? Bugün de çatışabiliyoruz. Şimdi o enerji gidiyor. Sonra da onu telafi etmeye çalışıyoruz. Aslında evet, bugüne bakmak lazım gibi böyle. Hiç ne geçmişimizle çatışalım kanımca, ne de bugüne bakmak diye bir kelime sarf edelim. Ya bunlar zaten hiç çok kendinden olacak olan. Yani küçük küçük pratiklerle, küçük küçük yani bir su içmekten tad almak. Diyeceksiniz ki ne var? Su işte akıyor. Bundan niye tad alalım? Yani niye tad almayalım? Çünkü biz zaten suyuz. Öyle bakmak gerekiyor. Ya biraz polyancılık diyeceksiniz ama evet biraz olumlu tarafından bakmak. Çünkü olumsuz tarafından baka baka daha iyi bir sonuç elde edemiyoruz.
Hızlı yaşıyor oluşumuzdan da kaynaklı bu Bora Hocam. Çok hızlı zamanla yarışıyoruz. Ebeveyn olarak, çalışan olarak çok hızlı yaşadığımızı, sürekli saate bakarak yaşadığımız için aslında hayat kolay, onu insan zorlaştırır.
Evet.
Ben burada bir güzel bir cümle, hemen ben onu not ettim. Onu nasıl zorlaştırıyor insan aslında, ekstra bir şey yapmadan mı, yapmadığımız için mi daha zorlaşıyor, yoksa Yaptığımız şeylerden dolayı mı ya da davranışlarımızdan dolayı mı aslında zorlaştırıyoruz?
Şöyle ki buna beraber hayat böyle. Bu hayatın böylesiliği yine bir Doğu öğretilerinden bir kavram. Daha çok Buda'nın sözüdür. Evet, hayat çok hızlı. Gittikçe de hızlanıyor. Hatta yaşı 50'yi geçenler için bir kitap da var. Metis Yayınları bastı. 50'sinden sonra hayat zaman neden daha hızlı akar? Bu dünyada da araştırma konusu olmuş olan bir şey. Evet, çok hızlı. Bu bir gerçeklik ama bu hızın karşısında biz ne yapabiliriz? Biz bu hızın neresindeyiz? Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hayatın çok hızlı akıyor olması bizim için öyle bir bahane oluyor ki teslim oluyoruz. Oysa ki ben de şunu söylüyorum. Teslim olmayalım, direnmeyelim de bu hıza ya da yavaşlığa, bu olguya tanıklık edelim. Evet, işte evle okul arasında bir mesafe var. Servis, çocuklar da bunun zorluğunu yaşıyor. Evet, iş yükü biraz fazla olabiliyor ama onların içinde mutlaka başka bir varoluşun mümkün olabileceğini düşünüyorum ki şu anda örneğin onu yapıyoruz. Şu anda bir araya geldik. Evet, zaman bir yandan akıyor. Herkesin işi gücü var. İşte yarına hazırlık yapacak belki çalışanlar vesaire. Ama bakın, bir zaman ayırdınız ki zaman hayatın ham maddesi, anda zamanın ham maddesi ve buradasınız. Yani başka bir yerde değilsiniz. Buradaysanız zaten bir niyetiniz var demektir. Ve bu hayatımıza katabileceğimiz, belki parayla satın alamayacağımız kadar değerli, çok böyle nasıl anlatayım, ölçülebilirliği olmayan bize değerler katabilir. Çünkü biz hep ölçülerden yana gidiyoruz. Zaman da bir ölçü, mutluluk da bir koşullara bağlı bir şey. Oysa ki ben koşullara bağlı olmayan, ölçülebilirliği olmayan bir şeylerin bu hız içinde mümkünlüğünden söz etmeye çalışıyorum.
Burada bizim ilerlememizi sağlayacak olan şey aslında farkındalık. Yine aynı noktaya geldik sanırım.
Evet, maalesef farkındalık kelimesi biraz çok kullanıla kullanıla onda da dair bir farkındalıksızlık <laughs> olmaya başladı. Yani farkındalık kelimesini o kadar çok kullanır olduk ki o da değerini kaçırdı.
Farkında olmak, anlamak ya da bilmek olarak adlandırsam.
Şöyle demek istiyorum, adlandırmayalım. Yani ne farkındalık koyalım, ne meditasyon koyalım, ne konsantrasyon koyalım, ne bilgelik.
Tamam.
Bunları adlandırmayalım. Adlandırıp içine girmeye çalışmayalım. Sadece hayatımızın daha hani eğer yaşantımızdan çok memnunsak onu koruyalım. Yaşantımızda memnun olmadığımız noktalar varsa onu nasıl değiştirebiliriz, nasıl dönüştürebiliriz? Oraya bakalım. Dönüştürebiliyor muyuz? Dönüştüremiyor muyuz? İzleyelim. O kadar da kendimize basınç yapmadan, çünkü şunu fark ediyorum ki kendimize çok fazla basınç yapıyoruz. Yani hepimiz azıyla çoğuyla bunu yapıyoruz. Yapmadan, yani bunu yapmak zorunda olduğumuzdan dolayı değil. Örneğin şu anda burada toplandık ama bu bir zorunluluk değildi. Gönüllülükle, ya işte yemek, su içme <laughs> eylemine gelecek en basit olduğu şey, ya da nefes alma eylemi. Bunu zorunluluk olduğundan dolayı değil. Gerçekten böyle bir çok kendiliğinden çok böyle tadını alarak zaman zaman hatırlatmalarla kendimize ve herhalde sadelik en güzel şey.